Başarının Formülü bölümüne bir kez daha hoş geldiniz. Bugünkü konuğumuz Gül Cergel Hanım. Onu tanıtmadan evvel ben size ne iş yaptığını şöyle birazcık anlatmaya çalışayım. Hani sabahleyin kalkarsınız, tam işe giderken mis gibi kokular gelir. Ya da böyle öğleden sonra bir yerlerden bir susam kokusu, bir vanilya kokusu gelir. İşte o kokuların suçlusu Gül Hanım. Gül Hanım, <laughs> hoş geldiniz.
Teşekkür ederim. Hoş bulduk.
Ev hanımlığından böyle birdenbire bir vahiy mi geldi size?
Evet.
Ne yaptınız da birdenbire iş dünyasına kapılarınızı açtınız ve ben başlıyorum dediniz. Nasıl oldu bu iş?
Yok, aslında lise yıllarından beri düşündüğüm ve hayal ettiğim bir şeydi. Ama tabii erken evlendim. 18 yaşında evlendim ben. Ondan sonra çocukların olması, onların büyüme ve okul süreçleri hiç fırsatım olmadı. Ne zaman kızlar üniversiteye başladı, ben boşta kaldım. <laughs> Evet, evet.
Canınız sıkıldı, bir şeyler yapayım dediniz.
Bir şeyler yapmak istemiş. Zaten hep istemiştim.
Evet.
Burası da bir tesadüf oldu. Devir olan bir yerde. Geçerken gördüm. İşte kısmetmiş oldu <laughs> ve çok...
Şimdi minik bir fırınınız, minik bir dükkanınız ve inanılmaz kalabalık bir müşteriniz var.
Evet, evet.
Müşteri kitleniz var.
<laughs> Sağ olsunlar.
Benim bütün kilolarımın zaten suçlusu sizsiniz. Şimdi bunu biz dinleyelim. Nasıl başladı kısmını tamam. Peki nasıl baş ediyorsunuz bu işlerle?
<laughs> Çok seviyorum bir kere. Sevince yorgunluğunuz da çok şey olmuyor, yani çok fark etmiyorsunuz. Severek yaptığınız bir iş olunca onu anlamıyorsunuz, yani nasıl yaptığınızı da anlamıyorsunuz. Fakat bir de çok şeyim yani nasıl diyeyim, meraklıyım. Sürekli bir şeyler yaratmaya çalışıyorum. Yeni formüller bulmaya çalışıyorum. Görsel olarak hani güzel olsunlar istiyorum. O yüzden sabah dükkana geliyorum 7.30'da ve akşam 7.30'a kadar zaman nasıl geçiyor anlamıyorum.
Evet, kaç kişi istihdam ediyorsunuz?
Dükkanda şu anda 5 kişiyiz ama 6 kişi çalışıyoruz normalde.
Bir de siz varsınız tabii.
Benimle beraber.
Sizinle beraber.
Evet.
Peki nasıl başlıyor gün? Bu tarifleri nereden buluyorsunuz?
Birçoğu benim kendi tarifim, yıllardır yaptığım şeyler. Birçoğunu beraber çalışanlarla beraber bulduk, deneyerek ortaya çıkardık. Bazılarını da yine bu işte uzmanlaşmış insanlara danışarak elde ettik.
Ama bu çok ciddi bir cesaret.
Evet.
Değil mi? Yani böyle hiçbir şey sadece hayal ederek, bir hayalin peşinden giderek, bu işe başlayarak ve başarılı olmak çok ciddi bir cesaret.
Evet, evet. İlk zaten açtığımda minik bir ev tipi fırınla açtım ve tek dükkandı. Orada ben zannettim ki oyalanacağım, böyle birkaç tane kek yapacağım, birkaç tart yapacağım. İşte birkaç müşterim olacak, kimisi gelip oturacak, yiyecek. Fakat o kadar hızla gelişti ve büyüdü ki ben bile bir ara korktum, yapamayacağım <laughs> zannettim. Şimdi tamamen tabii fırın büyüdü, sanayi tipi kocaman bir fırın oldu. İmalat çok arttı. Eskiden 1 kilo 2 kilodan yaparken şimdi 10 kilodan yapmaya başladık. Ama her şeye alışıyorsunuz. Keyifli yani. <laughs> Evet, evet.
Zaman içinde oturuyor her şey. Şimdi bizim ülkemizin bir sıkıntısı var. Bu da kadın girişimcilerin az olması.
Hı hı.
Dolayısıyla bu yükün artık erkeklerin sırtında da çok ağır gelmeye başladığını söylüyoruz. Ve diyoruz ki kadınlara yola çıkın.
Evet.
Yola çıkın, hayallerinizin peşinden gidin ve mutlaka bir şeyler yapmaya çalışın.
Hı hı.
Üretimde bulunun, üretime katkıda bulunun. Ama bir yerden de biliyoruz ki kadın girişimci olmak, kadın olmak çok zor.
Evet.
Sektör içinde hangi sektörde olursa olsun bir takım sıkıntıları var. Sizin sıkıntılarınız nelerdi?
Bir kere kadının çalışması şöyle zor. Çünkü siz hem evde çalışıyorsunuz hem işte çalışıyorsunuz. Yetişmekte zorlanıyorsunuz. Çocukların problemleri sizin üzerinizde. Ayrıca daha birçok, yani evle ilgili birçok soruna siz çözüm bulmak zorundasınız. Böyle olunca aşırı bir yorgunluk oluyor. Ama onun dışında bence çalışmak çok güzel bir şey. Yani her kadın çalışmalı. Ben şimdi yıllarca çalışmadığım için üzülüyorum. Ve bir şey olacak da eve döneceğim diye çok korkuyorum. <laughs>
<laughs> Şimdi siz hobinizi hayata geçirdiğiniz için bir başka hobiniz var mı diye sormuyorum.
Evet.
Çünkü bir hayli dolusunuz anlaşılan.
Yok. Evet.
Peki bu evde oturup hani camdan dışarıyı, dünyayı seyreden ve dünyasını ister istemez kısıtlayan, oysa eğitimini tamamlamış bir sürü kadınımız var.
Hı hı. Evet.
Onlara biz neler söyleyelim buradan?
Aslında cesur olsunlar. Ben de ilk başlarken gerçekten korktum. Çok ağladığım geceler oldu, yapamayacağım zannettim. Ama insan isteyince gerçekten oluyor. Ortaya güzel şeyler çıkıyor. Şimdi ben müşterilerimle hem arkadaşım, inanılmaz dostum oldu. Onların dükkanıma gelmesi, bir şeyler yemesi, benimle bir kahve içmesi, ürünlerimi beğenmesi o kadar mutlu ediyor ki. Hem bir kere size inanılmaz bir enerji veriyor, yaşam gücü veriyor. Hem de diğer evle ilgili yapmanız gereken şeyler için hiç zor gelmiyor size. Çünkü işinize severek koşa koşa geliyorsunuz.
Doğru.
Bence üretmek çok güzel bir şey. Hepsi çalışsın. <laughs> Kimse oturmasın.
Herkes çalışsın. <laughs> Kimse oturmasın.
Evet.
Ve bir tüyo verelim biz buradan. Diyelim ki çalışan kadının ev işi daha çabuk bitiyor. Doğru mu?
Evet, doğru. Doğru.
Çünkü belli bir prensip içinde oluyorsunuz, belli bir disiplinize ediyorsunuz kendinizi ve sabahleyin kapıdan çıktığınızda hem işiniz bitmiş oluyor hem de işinize hazır gidiyorsunuz.
Evet. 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 Aynı fikirdeyim. Evet. Evdeyken çünkü yarım saatlik bir işi bir saate de yayabiliyorsunuz. Ama çalışınca o yarım saatlik işi 15 dakikada da yapmayı öğreniyorsunuz. <laughs>
Öğreniyorsunuz. Peki bu işte kurdunuz, bu zor yanlarını atladınız. En güzel tarafı ne?
En güzel tarafı yaptığınız bir şeyin beğenilmesi. Önce tabii kendinizin beğenmesi, sonra karşıdan işte çok güzeldi gibi güzel sözler duyunca inanılmaz mutlu oluyorsunuz. Bir de müşterilerinizle dost, arkadaş oluyorsunuz. O çok güzel.
Doğal çevreniz oluyor.
Evet. Bir de çok fazla insan tanıyorsunuz. Her insan bir şey öğretiyor size. Böylece dünya görüşünüz değişiyor, yaşama bakışınız değişiyor, olaylara bakışınız değişiyor. Bence birçok olumlu etkisi var.
Peki Gül Hanım'ın hedefleri neler şimdi?
<laughs> Benim aslında bu kadar, yani bundan daha fazla büyümeyi düşünmüyorum. Böyle küçük dükkanımla mutlu, küçük pastalar <laughs> yaparak, kekler yaparak ama böylece uzun yıllar bu şekilde götürmeyi düşünüyorum.
Kızlarımıza da çok güzel örnek oluyorsunuz tabii. Kızlar da sanıyorum üniversitedeler.
Biri bitirdi, evet, biri üniversitede okuyor.
Evet. Evet, onlara da çok güzel bir örnek oluyorsunuz iş annesi olarak tabii.
Tabii, evet, çalışan bir kadının aslında ne kadar hayatının da farklı olduğunu böylece öğreniyorlar. Mesela küçük kızım çalışmayı düşünmüyordu, şimdi düşünüyor. <laughs>
Peki iş hayatında bir kendine has işin kendi sıkıntıları vardır.
Tabii, tabii.
Muhasebesi mesela, vergilendirmesi. Bunlarda nasıl yetiştirdiniz kendinizi?
Düşe kalka öğreniyorsunuz. Ama ben hala daha diyorum ki ben 8-10 kek yapayım. Para işini başkası yapsın. <laughs> Evet.
Muhasebesini başkası yapsın. Orada hala sıkıntılar var.
Evet, yani yok, düzene girdi, sıkıntılar yok ama bana her zaman daha tabii o zor geliyor.
Tabii çok zor bir şey yani.
Evet.
İş dünyasında sadece işi kurmak, başlamak değildir. Bir iş kendi içinde bir bütün. Dolayısıyla muhasebesi, vergilendirmesi, işletmesi, pazarlaması, her şeyle uğraşmanız gerekir.
Evet. Evet, evet.
Evet. Peki ne yapar Gül Hanım? Boş vakitlerinde ne yapar? Boş vakit demeyelim de bu işten arta kalan, evden arta kalan zamanda ne yapar?
Ya aslında çok fazla zamanım kalmıyor. Ama arta kalan zamanlarda gerçekten işimle ilgili araştırma yapıyorum. İşte hem internetten araştırma yapıyorum, hem duyduğum değişik yerlere gidiyorum. Bu yurt içi, yurt dışı hiç fark etmiyor. Değişik malzemelerle, değişik kalıplarla denemeyi seviyorum. Aslında bütün boş zamanlarımı hep bu tip şeylerde oluyor.
Araştırmaya geçiriyorsunuz.
İşimle ilgili, evet.
Ar-Ge çalışmalarını siz yapıyorsunuz bizzat o zaman.
Evet.
Demek ki iş sadece 6 tane kek yapayım, 10 tane kek yapayım, küçücük bir dükkanım olsun da değil. Özellikle de Ar-Ge çalışmasına da zaman ayırmamız gerekiyor.
Tabii, mutlaka.
Evet. Peki biz geldiğiniz, katıldığınız için ve örnek olduğunuz için çok çok teşekkür ediyoruz.
Ben teşekkür ederim.
Yarından itibaren bütün ev kadınlarını iş dünyasına bekliyoruz. İyi haftalar diliyoruz.